Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nescafeli bisküvili pasta yapacağız. Bunun için üç su bardağı sütümüzü çırpma kabımıza alıyoruz. İçerisine üç paket üç bir arada Nescafe ilave ediyoruz. Ve üç paket krem şantiyi ilave edip güzelce köpük olana kadar çırpıyoruz. Ben burada dikdörtgen borcam kullandım. Bir kaseye sütümüzü alıyoruz ve bisküvilerimizi önlü arkalı batırıp tepsimize yerleştiriyoruz. Ben burada üç paket bisküvi kullandım. Siz isterseniz sade bisküviyle de yapabilirsiniz. Bisküvilerimizi bu şekilde yerleştirdikten sonra üzerine hazırladığımız kremayı döküp her tarafına gelecek şekilde tepsimize yayalım. Ben bu şekilde dört kat yaptım.
Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra en son üzerine hazırladığımız kremayı da güzelce sürelim. En son olarak kremamızı sürüp buzdolabında üç dört saat dinlendikten sonra dilimleyip servis yapabiliriz. Tatlımızı istediğimiz şekilde süsleyebiliriz. İçerisine isterseniz çikolata parçacığı da katabilirsiniz. Ben koymadım. Üzerine sadece pasta süsüyle süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyip servis yapabilirsiniz. Ve servis tabağına alıp afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten pasta tadında bir tatlımız oldu. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayalım.